Merhaba herkese, Burak ben.
Gamze bende.
Bu hafta karavan sohbetlerinde biz varız. Sakarlık olabilir Gamze. Gamze biraz sakar sanki.
Evet, olabilir. Peki Burak için telefon çaldıysa mı?
Aa, olabilir.
<laughs>
Bazen unutuyorum. Ama genellikle uçak moduna alırım. Cezalarımız var çünkü. Genelde yakalanmam ama bazen çalıyor. Bence mesela sen şöyle tahtaya böyle tırnak sürtünmesine dayanamıyorsundur.
Evet.
Ha, olmadı mı? <laughs> Olmadı.
Burak da vıcık vıcık şeylerden hoşlanmıyordur.
Yani evet aslında. O bilmiyorum. Yok ya. Yani kırmamak için söyledim. <laughs>
<laughs> Tutturamadık.
O kadar da iyi tanımıyoruz <laughs> bence birbirimizi. Bazen ben gülüyorum ya. <laughs> Yani gülmemem gereken sahnelerde de bazen sahne öncesinde de ya da böyle arada falan gülüyorum. Biraz dalağım düşüyor.
Benim de şöyle bir şey var. Eğer çok konsantre olarak gitmediysem sete, böyle karşı tarafın suratına böyle mal mal bakıyorum. <laughs> O muhtemelen <laughs> bir problem olabilir. Ben Burak'a pamuk derdim galiba.
Pamuk mu? <laughs>
<laughs> Çünkü pamuk gibi görünüyorsun.
Kedi miyim ben? <laughs> Teşekkür ederim. Bilmiyorum ki. Kedi göz olabilir belki. Gözde, gözleri çok güzel Gamze'nin. O yüzden kedi göz olabilir.
Babanın ölümünü öğrendiğin zamanki.
Hastanedeki sahne mi?
Evet.
Ben de Karaca'yı amcanın öldürdüğünü gördüğün sahne. İlk aklıma o geldi. Yani çok unutulmaz an var bence. Bayağı var. Çok var ya. Çok var. Çok.
Benim ilk buraya geldiğim gün olabilir. Ama unutmuyorum, evet, unutmayacağım.
Öyle mi?
<laughs>
Çok var. Çok fazla var. Hiçbirini seçemedim ama böyle bir sürü var ya. Kahvenin patladığı, benim böyle uçtuğum sahne falan geldi şu an aklıma. Çok var yani. Gülüp eğlendiğimiz. Amorsu ben çok küçüktüm ilk sette <laughs> olduğum zaman. Amorsu ne bu ya falan diye şaşırmıştım. Bir de Aks. Aks. Çok böyle arabalar gelmişti. Ufaktım o zaman aklıma. Sonradan öğrendim.
Benim de tahsis galiba. Tahsis.
Tahsil.
Tahsis. Aynen. <laughs>
<laughs> Tahsis. Tahsis. Evet, tahsil.
Evet, tamam.
Bir tahsimiz var. O da ilginç.
Evet, anlamamıştım öyle ne oluyor falan diye. Ne yapacağız şimdi? <laughs> Tahsis varsa ne yapıyoruz?
Yok ya, hiç zorlanmazdım ben. Ben hiç zorlanmazdım. Kendimin menajeri olsaydım hiç zorlanmazdım bence. <laughs> Yok ya vallahi.
Ben zorlanırdım. <laughs> Ne yapacağımı bilemiyorum çünkü.
Karaca'nın ölümü belki de tabii şimdi sonlara doğru gittiğimiz için o kadar duygusalım ama çok duygulanmıştım. Celasun'un ölümü de öyle. İkisinin ölümü beni izlerken ağladım yani.
Bu dizi içinse eğer benim de öyle. İkisinin ölümü.
Soruları cevapladık. Görüşürüz.
İyi eğlenceler. <laughs>